Ah Çolpan Ağa.
Öldüremedi seni değil mi? Tahmin etmiştim. Kim ona yıllarca çaşıtlık yapan birini öldürür ki?
Sen nasıl?
Bilirim. Değil mi? Çok uzun zamandır sizi gözleriz. Kurganlar buluşma yeriniz. Yanıldım mı?
Bunu bunca zamandır bilirsin de ne diye susarsın?
Sizinle bizim aramızdaki fark nedir bilir misin Saltuk Bey? Sabır. Siz Türkler çok sabırsızsınız. Bizse işimize yarayacağı ana kadar bir bilgiyi yıllarca unutabiliriz. Sonra da hadi bir düşünelim. Eğer beni öldürürsen Meijin Alpagu Han'a her şeyi anlatır. Alpagu Han da Balamir'i kaçıranın Çolpan olduğunu öğrenir. Ama sen Çolpan'a kıyamazsın değil mi? Saltuk Bek.
Ne istersin?
Basit. Çok basit. Sen benim burada olduğumu unutacaksın. Ben de Çolpan'la senin arandaki sırrı unutacağım. Ama hatırlamak istediğim an ne istersem yapman gerekecek.
Danış Ata, bana güzel bir haber ver.
Gökorda'daki her sokağı, her evi aradık. Hanlığın her yerine asker çıkardık. Ama Batuga'dan haber yoktur hanım.
Daha baktınız mı? Batuga'yı Akkız denen o kız kaçırdıysa oraya götürmüştür.
Baktık. Akkız dağdan sürünmüş. Çolpan Han dağ topraklarına bir daha girmemesi için buyruk vermiş.
Ya başka bir Türk eline götürdüyse?
Eksik nereye gittiğini de bilemez. Nasıl döneceğini de.
İyi misin?
İyiyim.
Uyandığımdan beri gergin gibisin.
Sana öyle gelmiş. Gel otur şöyle. Dinlen biraz.
Kızgın mısın sen bana? Bakmazsın yüzüme.
Bakarım işte. Bak.
Tamam bakarsın.
Ee, benim gidip Kırçiçek'le konuşmam gerek.
Ya Kırçiçek dediyse? Ya anlattıysa her şeyi? Kendi ayağınla mı gidersin?
İdamımı mı?
Töre hana yalan söyleyeni affetmez. Boğarlar seni.
Hiçbir zaman iyi bir zaman değil. Belki de tam şimdi zamanı. Ee, ben gidip Kırçiçek'le konuşayım. Ee, babama söylemediyse bir şey, karşısına çıkayım. Söylemişse kaçarız artık. Gittim ben.
Ben uyurken bir şey mi oldu Günat'a?
Niye sordun?
Ne bileyim. Bütün gün soğukkanlıydı. Yılan ısırdı, beni kurtardı. Konuşturdu. Sırtında bile taşıdı. Kılı kıpırdamadı. Şimdi ayakta duramaz. Bir şey mi oldu? Kırçiçek de evlenirdi. O yüzden mi böyle yapar? Evlenir mi? Evlenir değil mi?
Otur yerine. Otur. Alpagu seni kovdu. Şimdi yakalanırsan dövüşecek gücün de yok. Hastasın. Otur. Otur yerine. Şimdi kıskançlığın vakti değil.
Ne kıskanacağım ben o. Kırçiçek midir, kara böcek midir? O albızı. Ben Batuga'yı korumaya çalışırım. Batuga Tekin'i.